Pencereden bakıyordum. Ay ne göreyim kız? Görmez olaydım ya. Bütün komşular inmiş yumurtayı kapışıyor. Vay başıma geleni, ay bana da hiç demediler. Hepsi fesat kı bunların. İnşallah yetişirim, ay yumurta da yok evde. Ay adam gidiyor. Arabanın önüne atıverdim kendimi. Bir yumurta uğruna ölecektim ya kız. Abla dedi al yumurta. Başımı belaya koyacaktın diyor. Ne diyor kız bu? Neyse boş ver onu. Yumurtamı aldım ya ben. Benden iyisi yok. Kız kapı çaldı ya. Ah kim geldi bu kim? Aa benim bebe. Ne olmuş ki benim bebeğe? Tanıyamadım valla. Tiyatro yapacaklardı. Niye palyaço da benim oğlum padişah değil? Sorarım o hocaya. Kim iyi rüşvet verdi acaba? Benden iyi kim verebilir? Bir teneke yağ götürdüm üstüne de yağ çektim kız. Enayi miyim ben? Yolda gidiyordum. Ay ne göreyim kız? Patatesi bedava dağıtıyorlar. Ah inanamadım. Bu abi ne zaman zengin oldu kız? Koştum hemen yanına. Beni tanıdın mı abi dedim. Tanımaz olaydı. Bilmem mi seni dedi. İki tane patates ver diyor kız. Herkese çuvalla bana niye iki tane? Onu da bebeğin hatırına vermiş. Fesata bak bir de kovdu beni. Balkondan bakıyordum. Ay o ne kız? Hurdacı geçiyor ya. Abi dur dur dedim. Hemen yetişmem lazım. İki tane soba borum var eskimiş kız. Onları vereceğim. Vallahi ne dar elim ya. Ay dur diyorum da koşuyor ya. Utanmaza bak hele. Zor yakaladım kız. Niye koşuyorsun diyorum da duymadım diyor. Üç kağıtçıya bak hele. Ah bir de bunlar para etmez diyor. Niye etmiyormuş? Beni kandıracak. Tam bir yalancı çıktı bu hurdacı. Anam aldı da kaçıyor kız. Kız başıma neler geldi. Komşum kahve içmeye geliyordu. Hebire de salıncakta fotoğraf çekinip duruyordu. Duruma atıyormuş meğersem. Benim diye kandırmış milleti. Kargalar bile uyanmadan bir bağırma bir bağırma bir kalktım. Komşum salıncağını bana hemen ver diyor. Aa kız ben nasıl vereceğim bunu? Eviriyorum çeviriyorum. Ay veremedim ya. Akrabalar hep gelecekmiş de işte yalancı çıkmayacakmış. Bir o kadar uğraştım, ay sinirlendim. Dedim git. Ne yalancıymış kız? Beni de nasıl kandırıyor kim bilir. Yolda gidiyordum da ne göreyim kız? Kocaman balık. Ah bu balığın adı ne ki? Kutuya bile sığmadı ya. Buna gücüm yetmez. Ah bunun da ağzı açık kalmış. Ayağımı sürükledim herhalde. Herkes doluştu ya. Bu balıklar nasıl dimdik kalmış? Balıklar evrim değiştirmiş. Vallahi ağzım açık kaldı kız. Gariplerim kim buraya gitmiş ya. Sen ne ediyorsun? Balığın kafasını niye kopardın cani? Kız bundan korkacağım vallahi. Ah içini açtı. Balığın neresi kaldı? Her yanını aldın ya. Bir deri bir kemik kaldı. Bu kaç kişiye yetecek? Bir de su tuttu, vitaminler hep gitti ya. Bir de gülüyor. Tabii keyfi yerinde. Benim gibi enayi buldu ya. Nasıl kandırdım diyor. Şu gözlerden anlarım ben. Bu yeter mi diyor. Sana ne? Yeter veya yetmez. Ödeyecek benim değil mi kız? Allah Allah. Yine gitti ya param. Ay sonuna meteliğe kurşun atacağım. Hakikaten bu kime yetecek kız? Bundan bir öğün bile çıkmaz.
Kız yolda gidiyordum, teyzenin biri tuttu ya elimden. Bu zeytinlere bir bak diyor. Hangisi tuzsuzmuş? Kız teyze dedim. Hepsi tuzlu ya. Bak bir pastırma nasıl dedi. Ah canımı çektirdi ya kız. Hakikaten güzelmiş. Sen de alacaksın mı dedi. Kız teyze ben de paranı arasın. E o zaman ne işin var burada diyor. Ah ne diyor kız bu? Bu neydi şimdi? Utandım kız. Çaktırmadan yandan yandan kaçtım ya. Kız binadan bir ses geliyor. Ay bir baktım. Benim bebeğimmiş kız. Ay bu öğretmen yine eline bir şey vermiş ya. Bu ne kız? Sünnet kıyafeti. Sünnet şölenine gideceklermiş ya. Aa, giydireyim bir bakayım dedim. Çocuk istemiyor. Zorla giydirdim kız. Bu şölene gitmek nereden çıktı şimdi? Bu hocalar da iyice şaşırdı ne yapacaklarını. Allah akıl fikir versin. Kız belediye bunlara festivalde altın takmasın. Ay keyfim yerine geldi ya. Bu nasıl ayakkabı kız? Tek bir tane göndermiş. Ayakkabı falan alamam. Beklesin dursun, vazgeçtim, göndermeyeceğim. Arkadaşlar tam yattık uyuyacağız. Ay o ne kız? Aklım çıktı. Kız bu nasıl bir kavga? Seslere bak, bina yıkılıyor. Şimdi sorarım ben ona. Kafasına göre ne bağırıyor? Gece kondu zannetti herhalde burayı. Ah o ne? Tam kaçacaktım, ay kapı açıldı. Deli karı içeri çekti beni. Kapımı dinliyorsun dedi. Ay kim vurdu diye gittim ya kız. Arkadaşlar markete gidiyordum. Ne göreyim kız? Ne yapıyor ki bu? Bu soğuk havada? Ah çöpe attı kuşu. Bu da neydi şimdi? Vicdansızlık ki bu. Görünce hemen aldım ya. Satarım ki ben bunu. Akıl var, mantık var. Sef midir nedir atıp gitti. Kapıyı bir açtım bir baktım. Ah o ne kız? Belediye poşeti atmış. Komşular görmeden hepsinden toplamalıyım. Hepsi de benden zengin, ne ihtiyaçları var. Böyle toplanınca bir yıl gidiyor bana. Tam üst kata çıktım, poşet alıyordum. O ne kız? Komşuluk kızı yakaladı ya beni. Kaç Yasemin. Arkadaşlar yola çıktık. Çıkmaz olaydık ya bu. Kız benzinlik diye tutturdu bu. Bakkala götürdük, yok dedi. İlla benzinlik olacak. Kız bu benzinlikler de pahalı. Ufacık şişe kola istiyor. Ah on dört lira. Kız bakkaldan alaydık, hepimiz içerdik. Şuna bak mazlum mazlum uzatınca. İyi hadi alalım dedim. Ah demez olaydım. Bir de bunu alalım diyor. Lenget bırak onu. Babasını kandıracak kızım. Daha bakıyor, almam vallahi dedim. Bırak gel diyorum da ben istiyorum diyor. İste dur. Al kolanı düş önüme. Bak abisine gösteriyor. Ben aldım da sen alamadın diyor. Kız bu pek fena, korkacaksın ya. Arkadaşlar başıma neler geldi. Ev sahibi evden çıkartıyor ya kız. Emlakçıya gittim. En uygun evi buymuş ya. Gel abla sana göstereyim dedi. Göstermez olaydı. Ah bu ne kız? Ay aklım çıktı. Eşyalı bir de diyor. Kız bu eşyalar alsan alınmaz, satsan satılmaz. Bu ne ya?
Niye beğenmedin diyor. Televizyon var ya diyor. Tövbe ya. Elektrik yok dedim. Ne yapacaksın elektriği var diyor. Allah canını almasın. Kokudan öldüm ya. İşte burada var dedi kaçak elektrik. Ah kaçak mı? Bedava yani. Gözlerim fal taşı gibi açıldı. Bana bunlarla gel. Mutfağa köşe takımı bile koymuş. Çay keyfi yaparsın dedi. Ay kanıma girdi kız. Bir boya bir badana dedi sen bu evi ışıl ışıl yapan. Kız bu benden gözü açık. Tuttum gitti lan. Pencereden bakıyordum. Ah ne göreyim kız? Zeytinci gelmiş. Hemen geliyorum abi dedim. Koştura koştura zeytinleri aldım. Araba gidiyor ya. Duracak herhalde dedim. Ah durmadı. Kaşla göz arasında nereye gitti bu? Ama ben sana sorarım. Zeytinlerle kaldım ya kız. Kime satacağım daha başında? Oldu mu şimdi? Kandırıldım, beni enayi yerine koydu. Kız evden çıktım ne göreyim? Bu ne kız? Hırsız girmiş ya. Ay bırak diyorum bırakmıyor. Yaşına başına da bakmamış. Dövdüm de vermedi ya. Utanmaza bak hele. Aldı gitti ya bisikleti. Neydi ki bu? Kız market yoğurt kovası getirene yoğurt veriyormuş. Tabii ben durur muyum? Duydum koşa koşa geldim. Adama kovayı verdim bu mu diyorum yok diyor. Bu değil bu değil. E hangisi dedim. Ah buymuş. Lan dalga mı geçiyorsunuz benimle? Bunun için mi koştum ben kız? Arkadaşlar belediyeciler gelmiş. Bu ne kız? Aa komşuya bak. Kız bunun durumu çok iyi, bir de yardıma koşmuş. Bu zenginlerden korkacağım valla. Ay bir tas aldım şükür. Bu zengin verme dedim. Ah ne yapıyor kız? Dedim utanmıyor mu? Nasıl verdi fakirlerin hakkını sana? Malla mülküne de bakmıyorsun. Sen karışma dedi ya kız. Gitti ya pirinçler. Bu da neydi şimdi? Ay inanamıyorum. Bu ne kız? Öğretmen sanmış ya. Çiçek desen değil, dal desen değil. Ee ne bu kız? Aklımda deli sorular. Beslenmede Nesquik yasak. Niye yasak kız? Öyle diyor, diğer bebeler hep getirmiş. Benim çocuğun canı çekmiş dün. Marketten parama kıydım aldım. doksan liraydı, süt de yirmi beş. Bebeler içiyor diye içmiyoruz bile. Her şey ateş pahası olmuş ya kız. Emzi bırakamadı, emzik getirmesin diyor. Sana ne? Son beşim bu benim. on beş yaşına kadar emecek benim kuzum. Harçlık vereyim dedim. Gaza geldim, bütün paramı verdim. yüz elli T L. Harca gitsin, ölmeyeceğiz mi?